Evet, şu anda İstanbul'da Eyüp Sultan Mezarlığı'ndayız. Üstad Necip Fazıl Kısakürek'in mezarının başındayız. Şimdi Necip Fazıl Kısakürek'in mezarının başında olduğumuz için Necip Fazıl Kısakürek'ten ölüm temalı şiirler okuyacağım. Son günde olmasın dostum, çelengim, top arabam, alıp beni götürsün tam dört inanmış adam. Her şey, her şey şu tek müjdede, yoktur ölüm Allah diyene. Akıl kırık kanadı için, derdi gücü nasıl ve niçin? Bağlı perçin üstüne perçin, benim gönlüm Allah diyene. Tahtadan yapılmış uzun bir kutu, baş tarafı geniş, ayak ucu dar. Çakanlar bilir ki bu boş tabutu yarın kendileri dolduracaklar. Her yandan küçülen bir oda gibi duvarlar yanaşmış, tavan alçalmış, sanki bir taş bebek kutuda gibi. Hayalim içinde uzanmış kalmış. Ölenler yeniden doğar, gerçek. Tabut değildir bu, tahta bir kundak. Çakılır çakılmaz üstüne kapak. Bu ağır hediye kime gidecek? Ticaretin tüm ziyandır diye bir ses rüyada. Mezarına seninle birlikte girecek şeyi kazan. Seni gözleyen eşya bit pazarı dünyada. Patiska kefen, çürük teneşir isti kazan. Minarede ölü var diye acı bir sala. Er kişi niyetine saf saf namaz ne ala. Böyledir de kimse inanmaz ölüme hala. Ne tabutu taşıyan ne toprağa kazan. Necip Fazıl Kısakürek'in mezarın başında Necip Fazıl Kısakürek'e ait ölüm temalı şiirleri okuduk.